G yedi elli yedi.
Yediye?
yedi elli yedi.
yedi elli yedi. Ben de tam şunu düzeltecektim, sen gel. Şimdi hangi kanal?
He. Los Angeles.
Los
Los Angeles'ın Angaras versiyonu kardeş. Eyvallah, sağ ol. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bendeniz Los Angara's MotoVlog.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar.
Arkadaşlar bugün sizlere Apache tarzı sürüşü göstereceğim. Hani şu makas ata ata arabaların aralarından geçe geçe gidiyorlar ya, işte o tarz bir sürüş. Yani hepimizin acelesi olabiliyor evet, ama e, dikkatli sürmekte fayda var her zaman arkadaşlar. Refleks, tecrübe çok önemli. Ayrıca e, bu tarz sürüşleri ben tasvip etmiyorum. Sadece size göstermek amaçlı çekiyorum. Bunu da buraya bir not düşeyim. Aklınızda bulunsun yani. Sanmayın ki her zaman bu şekilde gidiyoruz. Her zaman bu şekilde gitmiyoruz abi. Ona göre evde denemeyin bu hareketleri. Oo. Ya Allah, bismillah.
Sırdaşım, kardeşim, yoldaşım, sen kime düşmansın? Yanmışım, sanmışın, yak sigaranı sen bana düşmansın. Sırdaşım, kardeşim, yoldaşım, sen kime düşmansın? Yanmışım, sanmışın, yak sigaranı sen bana düşmansın. Ölümü tattım inceden, inciten insanlara söylesem anlardı be dostlarım önceden. Fakat ayağımı kaydırmak istemem, benim zoruma giden senin hoşuna gider. Ölümüne kardeştik önceden, sen kendini yaktın beni yakacaksın. Anladık herhalde düşmeden. Sırdaşım, kardeşim, yoldaşım, sen kime düşmansın? Yanmışım, sanmışın, yak sigaranı sen bana düşmansın. Sırdaşım, kardeşim, yoldaşım, sen kime düşmansın? Yanmışım, sanmışın, yak sigaranı sen bana düşmansın. Herhalde kendini kaybediyorsun, bak nasıl hayatını mahvediyorsun. Senden almadıkları bir canım var ama bile bile kendini hiç ediyorsun dostum.
Konuları geri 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 sarıyorum. Burada böyle rahatımda düşmanları tanıyorum. Dost dediğimiz adamlarla başlayınca kanıyoruz. Herkesin bir derdi var da neden bize kalıyor? Yılmadım ben ayaktayken hayatının tadı yok. Üç kuruşluk insanların laflarına kanıyorsun. Abi dediğin adamların sende hiçbir payı yok. Sarf edilen cümlelerin bence iyi bir yanı yok. Kaybedeceksin sen kendini uçurumun dibinde. Delirmekle meşgulüm sen üç kuruşun peşinde. Adamlık mı öğreneceksin gel agacım peşimden. Adamlık mı öğreneceksin git onların peşinden. Sırdaşım, kardeşim, yoldaşım, sen kime düşmansın? Yanmışım, sanmışın, yak sigaranı sen bana düşmansın. Sırdaşım, kardeşim, yoldaşım, sen kime düşmansın? Yanmışım, sanmışın, yak sigaranı sen bana düşmansın. Ölümü tattım inceden, inciten insanlara söylesem anlardı be dostlarım önceden. Fakat ayağımı kaydırmak istemem. Benim zoruma giden senin hoşuna gider. Ölümüne kardeşlik önceden. Sen kendini yaktın beni yakacaksın. Anladık herhalde düşmeden. Sırdaşım, kardeşim, yoldaşım, sen kime düşmansın? Yanmışım, sanmışın, yak sigaranı sen bana düşmansın. Sırdaşım, kardeşim, yoldaşım, sen kime düşmansın? Yanmışım, sanmışın, yak sigaranı sen bana düşmansın. Herhalde kendini kaybediyorsun bak nasıl hayatını mahvediyorsun. Senden almadıkları bir canım var ama bile bile kendini hiç ediyorsun dostum. Konuları geri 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 sarıyorum. Burada böyle rahatımda düşmanları tanıyorum. Dost dediğimiz adamlarla başlayınca kanıyoruz. Herkesin bir derdi var da neden bize kalıyor? Yılmadım ben ayaktayken hayatının tadı yok. Üç kuruşluk insanların laflarına kanıyorsun. Abi dediğin adamların sende hiçbir payı yok. Sarf edilen cümlelerin bence iyi bir yanı yok. Kaybedeceksin sen kendini uçurumun dibinde. Delirmekle meşgulüm sen üç kuruşun peşinde. Adamlık mı öğreneceksin gel agacım peşimden. Adamlık mı öğreneceksin git onların peşinden.
A- ab- abla.
A- ab abla. A- abla. Kardeş. La kardeş kardeş kardeş.
Kral sensin alem duysa, bir miskede bir tarlaysa, milli marşını daydaysa, sen de Ankaralısın.